Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Rastgele Medeniyet serimizin ikinci bölümündeyim. Bu bölümleri ya 3 bölümlük ya 2 ya da gelen medeniyet çok kötüyse bir bölümlük yapacağım. Bu ikinci bölüm belki 3 gelebilir, çok ilerleyebilirsek iyi bir şekilde. Şu an Avusturya'ya saldıracaktık herhalde, hatırlamıyorum. Çek 59. O zaman Çeklere mi saldırsak? Şimdi ama bence buraya saldıralım bence. Benim fikrim. O yüzden bunu getir buraya. Sen de gel. Yok yok, hayır. Sen de gel. Böyle tek tek çekmek istemiyorum. Yoksa sıkıcı oluyor bana. Ya çekelim öyle ya. Ne olacaksa. Allah'ım. Şuraya hareket et deriz. Bunu full buraya göndeririz. Bunu şuraya yok yok. Bu. Bunu full deriz. Buraya göndereceğiz. Bunu da full'le yarısını azalt. Sonra bunu tekrar şey yap, yarısını da buraya. Hem para kasarız o ara. Kas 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 kas. İlk önce eyalet talebi isteyeceğim. What? Hemen. Ne olmuş ki? Oha am. Bir vasal serbest bırakacağız. Mecbur. Vasal nasıl serbest bırakacağız ya? Bir şey yapmamız lazım. Vasal serbest bırakmamız lazım şu anda. Aa, çok iyi dostum. Bana hemen yardım etmelisin. Hayır hayır. Ticaret talep et. Savaş Belarus'la sen. Evet. Ben de Belarus'a seni yollayayım. Heh, şimdi Belarus'tayız. Biz çok barışçıl bir devletiz. Ben buramı isterim aga. Ben isterim burayı. Onun bize vermeme ihtimaline karşı burayı donatmamız lazım. <laughs> Heh. Bak barıştık ne güzel. Ama seni Ukrayna şimdi yapacak. Altına sıçabilirsin o yüzden. Bir dakika bir dakika. İlk önce ben 15.000 askerle Yunanistan'ı fethettim. Burası 56. Burası kaçıncı? 45. Tamam. Rahat alırız. Rahat rahat. Pislik yapacağım. Aa, aa, aa. Beni seviyor ama bu. Bu mal bizi seviyor mu? E oğlum ben kimseye savaş açamıyorum. Bu seviyor mu? Abi hep güçlü ülkeler bizi sevmiyor. Vladimir'in mal. Litvanya 91. Abi Litvanya'ya saldır direkt. Biz mal mıyız da saldırmıyoruz? Şuraya hareket et. Litvanya. Şuraya hareket et Litvanya. Ne? Ne? Tamam tamam. Heh, tam artıyor para. Ne? Heh, tam artıyor artıyor. Tamam yükselişe geçtik. Ne? Ne? Abi vergiye vereceğiz full. Full vergi çünkü oğlum çöküyoruz. Bana para verin. Yatırımları şey yapacağız. Sıfır yapmamız lazım. Biraz kalkınalım. Yatırımlar gitsin. Sevmiyoruz yatırım. Hı. Tamam. Şimdi ananı laciverte boyadım Litvanya. Şimdi senin ana bacı sövelim. Vermezsen bu ama toprakları seni boyayacağım oğlum. Bence kolaydan halledelim. Madem kabul etmedin şimdi seni laciverte boyadım oğlum.
Ben seni boyadım dedim mi? Boyadım oğlum. Lacivertliğin hayırlı ol. Lacivertliğin hayırlı olsun. Oğlum. Seni ballatacağım. Seni ballatacağım. Heh, bak şimdi. Burada asker kalmadı ya. Buraya full bas. Bas gitsin, bas gitsin. İlk biz başlayalım. Ne olur, ne olur. Yeah. Ben sana kabul et dedim. Ettin mi? Etmedin. Değil mi? Ver lan topraklarını. Alabiliyoruz değil mi hepsini? İyi iyi. Adam ol böyle. Yoksa laciverte boyanırsın böyle. Ben bunları başkente çekeyim bari ya. Neresi bu? Başkent bura. Neyse iyi gidiyoruz ya. Son videom iyi izlendi. Maşallah. Canım kardeşim. Ha, adam olacaksın. Sen bana savaş et. Nane ye. Hayır. Senle şeyimiz iyi. Letonya'yla. Kime saldıracak? Saldıracak biri mi var lan? Neyse birisiyle ilişkimiz senin o deriz. Yaparız birisine. Vergi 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 yaparız. Böyle şu anlık. Şimdi ne yapalım ne yapalım ne yapalım ne yapalım? Ha, asimilasyon yapacaktık doğru. Hı. Yaptık. Tamam. Şimdi para. Para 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 bara bara bere bara bara bere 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 bara bara. Rusya ile aramız biraz değişik. Ha, Rusya ile Türk iş savaşıyor şu anda. Şimdi aslında Polonya güzel oldu baksanıza ya. Büyüttük. Yani çok fazla büyüttük de neyse. Kesin çok fazla büyüttük. Doğru söylüyorum. Çok doğrudur. 6. olma artık, yes 7. oldun. Şimdi senin burada asker yok ya, seni laciverte boyayacağım ben. Almanya.
Çökmeyiz bence de. Almanya'yı boyamak istiyorum. Bir dakika, bir dakika. İlk önce işgal etmesi için Hollanda. Oy bak, topluca dalalım bence Almanya'ya. Çok güzel olur. Vallahi diyeyim bak. Vallahi diyorum çok güzel olacak bence. Toplu toplu dalalım böyle. Al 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 diye dalalım. Allah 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 Allah. Allah bir şey diyeceğim, çok güzel olur. Çok güzel hem de. Buraya 10.000 gönder bak. 10.000 gönderdik ya biz buraya. Burayı da bir 5.000'ini gönder. Heh. Buraya 2.000 gönder. 5.000 5.000 şey yaparız. Her yerden dalaşacağız. Abi sen araştırma şu anlık. Niye araştırıyorsun ki? Velet misin sen? Biz burada savaşacağız. Sen mal gibi gelmişsin. Ben pişlik yapacağım. Olmaz ki böyle ya. Aman. Allah Allah. Neymiş, hareket edecekmişsin. Al şunu işte. Abi şu eksiye düşmesin artık. Neyse. Bak şimdi. Buradan gel. Avusturya'ya ticaret talep et. Savaş ilan et. Almanya'da. Tamam, teklif gönder. Sen gel. Ticaret talep et. Savaş ilan et. Bunu da teklifi gönder. Sen gel. İttifak yok lan. Ticaret talep et. Savaş ilan et. Bunu da gel giriş. Almanya'yı çökerteceğiz oğlum. Çökerteceğiz oğlum. Hı. Hı. Teklifi gönder. Yalnız çöküyor. Sen ticaret talep et. Savaş ilan et. Almanya'yı seç oğlum, gönder. Sen gel. Ultimatum gönder. Yoksa bunları senin kafana sıkıştıracağız. Eyalet talep et. Sen bana karşım. Gel buraları ver. Şuraları. Ben doyarım. Doyarım. Vallahi doyarım.
Aha. Savaş ilan ettin demek. Vay pezevenk seni ha? Vay pezevenk seni. Hem kabul etmeyip hep savaş ilan ediyorsun. Sana sokarım bak bunu. Sokaçu. Yok lan. Sen buraya. Sen buraya. Şimdi Almanya saldırmasın bana bence. Kaç kişi ona saldırdı? Oha, herkes Almanya ile savaşıyor lan. Almanya sen bittin oğlum. Bittin sen. Karşım onu kabul edecektin. Ben direkt savaşmayacaktım seninle. Bizim oğlanlar savaşacaktı seninle. Ama sen çok kötü yaptın. Kabul etmedin. Ve çok kötü oldu. Değil mi? Ya az bir şey gönder işte şuraya. Şuraya da az bir şey gönder. Şuraya da az bir şey gönder. Ana bacı dal. Ana bacı dal, tamam. Oğlum bir şey diyeyim mi? Az toprak şey toprakları az göndererek valla bitirdik lan Rusya'yı. Ay, Rusya diyorum işte, Almanya'yı. Almanya zaten full burada. Ben buradan anabacı dalıyorum. Sen bittin oğlum. Tamam. Oğlum bir şey diyeyim mi? Bu Almanya bitti bu arada. Arkadaşlar ben birazcık videoyu durdursam mı bilmiyorum ama. Çünkü şey fazla gidiyor. Yüklenmiyor video bildiğin. Tamam aga. Ben doydum. Lan. Neyse. Karşım. Ben geliyorum buradan sana. Barışalım. Ben çok barışçıl bir devletim kesinlikle diyorum. Sana geliyorum. Buradan. 9 puan kaldıysa şuraları istiyorum. Heh. Kabul ettin mi? Etmedin. Dur sen dur. Senin laciverte boyamazsam ben. Seni laciverte boyayacağım ben daha. Dur sen. Seni laciverte boyayacağım ben daha. Dur dur.
Hı. Sana böyle yaparım. Seninle sınırımız kalmadı değil mi? Kankacığım. Senden alacağım ben bunları. Az önce kabul edecektin sen onu. Altılık bir yer var mı? 11 var. O zaman 3, 4. Bir tane daha dörtlük alabiliyoruz. Tamam. Bak ne güzel oldu değil mi? Heh. Evet arkadaşlar, o zaman yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.